Herkese merhabalar sevgili dostlar. 22 Nisan Cumartesi günü İzmir Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz. Ankara ve Diyarbakır tahminleri de kanalımızda mevcuttur. İzleyebilirsiniz. Herkesin bayramını tekrardan kutlayalım arkadaşlar. Bayramınız mübarek olsun diyelim. Onu da söylemiş olayım. Abone değilsek abone olmayı, videoyu beğenmeyi, isteyenler katıl üyesi olmayı unutmasın diyorum. 10 koşulu program, 3'ü kum pist, 7'si çim pist yarışlarıyla tahminlere başlıyorum. Maiden 3 yaşlı İngilizler 1300 metre çim pist yarışı ilk koşu olacak arkadaşlar. 12 adet safkan iştirak edecek burada. Start alacak olan isimlerde arkadaşlar tabii çim yarışı olması sebebiyle çimde daha evvel koşmuş olan isimlere bir bakmak gerekir. Bunlarda bir numara Big Gamble arkadaşlar. Bizim burada tabii ki beğendiğimiz bir isim haliyle çim pist performansından dolayı. Ama sadece bu şekilde bırakmayı da uygun görmüyorum. Onu da söyleyeyim. Burada yazılabilecek başka isimler de var. Örneğin kimdir bunlar diyecekseniz Mustafa Çiçek'le birlikte Infijem. Burada arkadaşlar 11 numara İncifem arkadaşlar performans olarak kötü bir durumda gözüküyor olsa da çim pistte daha iyi gitmesini bekliyorum bu safkanın, onu söyleyeyim. Beraberinde burada Nevzat Avcı ile Sky of Thunder ve 5 numara Sert Tufan Eray Çizik'le birlikte arkadaşlar değerlendirilmesi gereken isimler olarak gözüküyorlar. İlk kez start alacak 4 numara Global City Kurtele Küresi safkanı ne yapacak onu da burada izleyeceğiz. Galibiyet şansı biraz daha düşük gibi geliyor bana burada. Ali Yıldız'la birlikte start alacak safkan. Tabela yapma ihtimali vardır fakat galibiyet şansını biraz daha az görüyorum. Tekrardan belirtmiş olayım. İlk koşuyu geçtik arkadaşlar. İkinci koşuya gelelim. 16 handikap 4 yukarı Araplar 1400 kum pist yarışı. 11 adet safkan start alacak arkadaşlar. Burada start alacak olan isimler içerisinde amcamın safkanı da bulunmakta. Abher. Açıkçası Abher bu mesafelerde sürpriz yapabilen bir safkan. Sürpriz olarak değerlendirmek isteyenler için geniş kuponda öneriyorum. Belirteyim. Ama geniş kupon yapanlar için sadece geçerli. Şimdi geçelim kupondaki önceliğimiz olacak olan safkanlar arkadaşlar. 2 numara Dumanoğlu 8 gün evvelde yarış kazanmasıyla birlikte arkadaşlar burada haliyle haklı favori konumunda diyebilirim. Ekürüler Uzun Mehmet ve Oğlum Yaman, ikisinin de şansı var. Eray Çizik'le birlikte Uzun Mehmet'i izleyeceğiz. 16 gün evvel 4. oluyor. Oğlum Yaman Muhammed Mir Bilgin'le birlikte düşük bir kiloda 52,5 kiloda start alıyor. Son yarış kötü olmasına rağmen daha evvelki yarışın ikinci geldiğini unutmamak lazım. Ekürülere de şans veriyorum haliyle burada arkadaşlar. Yani 1 ve 2'nin bir kere avantajlı olduğunu bilmek lazım. Ona göre oyun yapmak lazım. Daha sonra kupon genişletirken arkadaşlar şimdi sırasıyla at vereceğim. 3 numara Tunçşah, 7 numara Gündüz Baba ve 6 numara Abher şeklinde bir genişletme yapabilirsiniz arkadaşlar. Kuponu bu şekilde genişletebilirsiniz. Üçüncü koşuya geçelim. Kısa vade 6-4 yaşlı Araplar 1600 kum pist yarışı arkadaşlar. 4 yarıştır galibiyetle gelen bir safkan Kadir Tokaçoğlu ile birlikte Telseren Can 1 numara ki son yarışta da bizim yine önerdiğimiz isimdi. Burada arkadaşlar favori olarak görüyoruz bu safkanı. Size onu belirtmek istiyorum. Bu yarışta kazanmasını çok yüksek ihtimal olarak görüyorum. Çok formda geliyor. Kadir Tokaçoğlu ile birlikte kazanacaktır diye tahmin ediyorum. 1 numarayı size tek olarak veriyorum arkadaşlar.
En iyi derecesi 1.54 sizi yanıltmasın. Şunu söylemekte fayda var ki bu at çok çok daha iyi dereceler yapabilecek bir at. Yani 1.54 demek bu atın yani açıkçası yanlış olur. Hani en iyi derecesi bu olur demek yanlış olur. Mutlaka daha iyi dereceler yapacaktır. Bu yüzden biz burada bu atı arkadaşlar favori görüyoruz ve tek veriyoruz. Sıralı ikili içinde arkadaşlar 2 numara Çağdaş Alaçat ki son yarışında da o ismi de önermiştim ki kazandı zaten. Burada da sıralı ikili için öneriyorum. Bir arkası 2 sıralı ikili önerimdir. Altılı ganyanda 1 numara Tel Serencan tek olarak önerimizdir. Dördüncü koşu meydan 3 yaşlı İngilizler 1300 çim pist yarışı arkadaşlar. Burada Kurtar Ekürisi safkanı 1 numara Another Time ile 12 numara Queen of Moment Ekürisi start alıyor. Queen of Moment ilk kez start alacak. Ali Yıldız biniyor. Another Time ise 50 gün evvel 3. olmuştu. Sinan Özen'le birlikte start alacak. Ekürleri öneriyorum arkadaşlar. Daha sonra 6 numara Tommy Gun diyeceğim. Engin Ateşler'in sahibi olduğu safkan Mustafa Şık'la start alıyor. 13 gün evvel 2. oldu. Bir önceki yarışında 3. gelmişti arkadaşlar. Burada sizlere önerebileceğim başka böyle çok bariz bir isim olmamakla beraber yazılabilecek bir isim var. Nevzat Avcı ile birlikte Uygur'un oldu 7 numara. 22 gün evvel Çim Pist üçüncülüğü var. Çim Pist'te daha evvelden bir üçüncülük bir ikinciliği daha vardı Safkan'ın. Yalnızca 5 yarış koştuğunda hatırlatmak istiyorum. Bu isim de yine burada iyi durumda olabilecek bir Safkan konumunda. 1-6-7 garanti oyundur. 3 safkanlı bir oyunla geçmenizi önereceğiz arkadaşlar burada sizlere. Beşinci koşuya gelelim. 16 handikap bir yarış olacak. 4 yukarı İngilizlere 2000 metrede çim pistte izleyeceğiz arkadaşlar. Bir hafta evvel burada start alıp ikinci olmuş bir isim. Çim pistteki performansıyla birlikte 2 numara Blue Thunder güven veren bir safkan. Öncelik vermemiz gerekiyor diyorum. 12 tane at var arkadaşlar. Burada başka at da size önereceğiz. Uzun arasına rağmen Eren Aktuğ ile Bianco 6 numaralı safkana şans veriyorum. Mertcan Çelik'le birlikte son yarış 15 gün evvel kazanan Forever Justin 4 numara. Ve son olarak arkadaşlar buraya son bir isim daha yazacaklar. 3 numara Yahya Han Kadir Tokaçoğlu ile birlikte her ne kadar bir türlü form tutamamış olsa da bu safkanda bu yarışta arkadaşlar şansı olabilir. Çünkü grup müsait gözüküyor. O yüzden değerlendirmeye alabilirsiniz. Sıralamayı boş yere tekrarlamayayım diyorum. İsteyenler geriye sarıp tekrardan izleyebilirler eğer notunu almadıysanız. 6. koşuya geçelim arkadaşlar. 14 handikap bir yarış. 3 yaşlı İngilizler 1400 kum pistte çıkılacak bir koşu arkadaşlar. 12 adet safkan var burada. Bu 12 safkan içerisinde tabii ki bazı isimler birazcık daha ön planda olabilir. Ama genel olarak grubun hani bütün atların demesek bile hani 12 at var. 7-8 tanesi birbirine yakın düzeyde atlar olduğunu söyleyebiliriz. Hani onu bir kere bilelim. Ha birkaç tane isim biraz ön plana çıkıyor. Biz onlar üzerinden oyun kuracağız. Hangi isimlerdir bunlar? Bir kere Ekürler. Hem Ekürü start alıyor olmanın verdiği bir avantaj hem de iki safkanın da formda olması itibariyle yazılmaları gerekiyor. Ege Halikarnas ve Dubai Express, Muhammed Mirbilgin ve Eray Çizik'le birlikte izleyeceğiz safkanları. Muhammed Mirbilgin'in bineceği Ege Halikarnas 16 gün evvel de kazanmıştı. Bizim de yine önerilerimizdeydi orada bu safkan.
2 numarayla başlıyorum. Daha sonra 1 numara Bari diyeceğim. Bari de 9 gün evvel yarış kazandı. Bu da önemli bir veridir arkadaşlar. Çim pistte bir yarış performansı vardı ama onun 7.lik olduğunu görüyoruz. Onun haricindeki diğer performansları iyi olduğu için bizim için burada önemli olan o. 1 numara Bari'yi de yazmakta fayda görüyorum arkadaşlar. Ekürler ve Bari biraz daha avantajlı. 1 ve 2 numara avantajlı. Bu ikisi yazılıyor. Önce 2 sonra 1. Daha sonra Kızım Selin 4 numara Enan Aktu ile birlikte arkadaşlar. Ve peşine de burada sizlere bir tane daha böyle denenebilecek bir isim olarak önerebileceğim bir safkan var. O da Pavlichenko 6 numara arkadaşlar. İbrahim Sefa Söğüt'le Apranti ile birlikte izleyeceğiz bu safkanı. Yani bunu bir sıralama olarak kabul edin. 2, 1, 4, 6 şeklinde düşündük biz burayı. Ama tabii ki dediğim gibi burada en azından 7-8 tane at birbirine yakın düzeyde olduğu için hani öyle bir değerlendireceğiniz özel bir safkan varsa, mesela ben size burada Pavlichenko'yu söyledim. İsteyen Pavlichenko yerine bir tane beğendiği atı da yazabilir. Yani burada en fazla dediğim gibi 4 tane atla yine geçmiş oluruz diye düşünüyorum. 7. koşuya gelelim. Şart 4 dişi bir yarış, 4 yukarı İngilizler 1800 çim pist yarışı arkadaşlar. Burada start alacak 12 adet safkan bulunmakta. Kurtel Ekürisi'nin safkanı burada Gökhan Gökçe ile start alacak 12 numara Shine Away. İyi bir yarış çıkarmasını bekliyorum bu yarışta artık. Bu at geçen yıl iyi performanslar sergiliyordu. Bu yıl sadece 2 yarış koştuğu için ben birazcık daha kondisyonunun düşük olduğu kanaatindeyim. Şu anda o kondisyonu bulmuş bir şekilde geliyor olabilir. O yüzden temkinli davranıp yazmakta fayda var. Gökhan Gökçe ile birlikte 12 numara Shine Away diyoruz arkadaşlar. Gülerce Ekürisi'nden Mustafa Çiçek'le Ayur Namat 5 numarayı yazmanızı öneriyorum arkadaşlar sizlere. Bu safkan da 22 gün evvel bu yılki ilk startında ikinci geldi. Çok önemli bir veri bu arkadaşlar. Kayda değer bir veri olduğunu belirtmek lazım. Daha sonra Muhammed Mir Bilgin'le birlikte Amiral Holt 2 numaraya şans veriyorum arkadaşlar. 1 numara Anna Henrietta Nevzat Avcı ile birlikte şans veriyorum. Daha fazla at yazmak isterseniz hani çok zorlama olur ama Ali Yıldız'la birlikte 10 numara Speedy Foot da denenebilir arkadaşlar, bilginize. 8. koşuya geçelim. Kısa vade 6-3 yaşlı İngilizler 2000 metre çim pist yarışı arkadaşlar. Ve işte geldik şimdi burada ikinci altılıdaki tek önerimize. 1 numara La Bombonera arkadaşlar. Daha evvelki yarışlarında da hep tek verdiğimiz veya kuponlarda önerdiğimiz bir isim. Bu yarışta da yine tek olarak size öneriyoruz. Burada tabii iyi koşacak isimler var. Örneğin Karamel Macchiato, Muharrem abi vesaire, burada bu isimler iyi koşabilir özellikle. Ama genel olarak burada yarış içerisindeki ağırlığını koyacağını düşündüğüm isim 1 numara La Bombonera'dır. O yüzden ben 1 numara La Bombonera'yı size tek olarak veriyorum arkadaşlar. 9. koşu şart 4 4 yukarı Araplar 1900 çim pist yarışı arkadaşlar. 23 gün evvel koşup kazanan bir isim. Bu koşuda sizlere yine bir tek olarak verebileceğimiz bir safkan konumunda. Fakat bu ismi alternatif tek olarak tutuyorum. 3 numara Kaftan arkadaşlar. Mustafa Çiçek'le birlikte izleyeceğiz. Alternatif tektir. Yanına Ben doğrudan bir at önermiyorum ama yazılabilecek isimler var dediğim gibi. İşte bunlar 4 numara Akar Nejat, 5 numara Baba Ozan ve 6 numara Demir Koza'dır arkadaşlar. Özellikle bu isimleri söyleyebiliriz ama hani zor gözüküyor. Yani muhtemelen 3 numara Kaftan kazanır bu yarışı ama temkinli olmak isteyen, tek atmak istemeyenler 4, 5, 6'yı da ilave edebilirler. Bir tane tek zaten verdik ama burayı da tek atmak istiyorsanız 3 numara Kaftan'ı tek atabilirsiniz. Böyle bir durumda arkadaşlar oluşacak olan tabloda bir arkası 3 şeklinde 8. çifte oynanabilir arkadaşlar. Bir arkası 3, 8. çifte, ikisinde de Mustafa Çiçek diyoruz diyebiliriz bir öneri olarak. 10. ve sonuncu koşuya gelelim. Meydan 3 yaşlı İngilizler 1300 çim pist yarışı, 2 yarıştır 3. gelen bir safkan 1 numara Bin Bereket. Kancan Gökçe ile birlikte 1 numara Bin Bereket'i size öneriyoruz. Daha sonra arkadaşlar sizlere Müslüm Baydan'la birlikte Kafkas Gücü 7 numara, peşine Eren Aktuğ ile birlikte Süslü Menekşe 8 numara öneriyorum. Ve daha sonra arkadaşlar sizlere son bir öneri olarak Mertcan Çelik'le birlikte Hippie Winner 3 numarayı öneriyorum arkadaşlar. Sıralamam bu şekilde oldu. Burada başka at yazmaya gerek olduğunu çok fazla düşünmüyorum. Hemen hemen gelebilecek bütün atları yazdığımız kanaatindeyim. Bu şekilde videoyu bitiriyorum. İsteyenler iki teke çıkabilir ikinci altılıda. Bunu belirttik. İlk altılıdaki tekimizi de vermiştik zaten. Diğer videoları izlemek isterseniz arkadaşlar izleyebilirsiniz. Abone değilsek abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayalım diyorum ve herkese de arkadaşlar bol şanslar diliyorum.